Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine bir korku oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Pısalım. Her seferinde korku oyunlarında korkmayacağım diyorum. Lan bu kez korkmayacağım lan. Ne olursa olsun korkmayacağım. Göreceğiz başımıza neler gelecek. Şu anda bir oda içerisinde uyanıyoruz. Evet, şu an etrafı bir kontrol edeyim. Karanlık. Herhalde şu koridordan gireceğiz. Yalnız nasıl bir mimari, bir evin böyle uzun bir koridoru olur mu? Ben bu evin iç dekorasyonunu yapan mimarın ta daha oyunun başından bir gerilmeye başladım. Evet, şş, nereye geldik? Bir mutfak. Şöyle etrafı bir ince. Bu, bu arada kendi kendine sallanıyor arkadaşlar. Ben yapmıyorum. Sa Öst. Yine kapılar kapanıyor. Yine kapılar kapanıyor. Sinekler, böcekler uçuşuyor. Pizza yenmiş. Herhangi bir etkileşim yok buralarda. Lan. Bak garip garip sesler gelmeye başladı yine. Tabak, çanak. Bu, aha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kafa kesmişler. Kafa kesmişler. Ne diyor? Ha, yakınlaşacak mıyız? Allah, Allah. Etraf karardı. Şş, sakin olun. Lan korkmayacağım dedim. Aa, kapı açıldı. Korkmayacağım dedim. Yine daha dakika bir gol bir yapmayın arkadaş bak. Of, bu kapıdan mı girmemi istiyorsunuz? O ses ne? O ses ne? Kendi gölgemden korktum lan. Of. Oho. Bak yine kapı. Yapmayın ya. Yapmayın ya. Ne yapacağız? Bu hangi cami? Yabancı gelmiyor. Bir başka ülkede vardı sanki bu cami. Televizyon açılıyor mu? Yok, herhangi bir etkileşim yok. Karlı dağlar. Çiçek. Böcek. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Etrafı araştırıyorum. Burada da bir şey yok. Burada ne var? Ne oldu lan? Bir şey oldu ama. Televizyon açıldı. Kim açtı lan o televizyonu? Sen mi açtın? Ha? Yok. E bir şey olmuyor. Allahu Ekber. Ses geliyor.
Bu ne lan? O ne oğlum, göz mü o? Aa, gözler. Bismillahirrahmanirrahim. Hüh. Aa, yine gel diyor. Yine gel diyor. <laughs> Ya arkadaş ben ne bokuma geliyorum bu korku oyunlarını oynuyorum ki? Başıma bela mı arıyorum? Ben anlamadım ki. Bu kimin kıyafeti? Benim değil. Ee, bir saat sesi geliyor gıcık gıcık. Onları. Ya arkadaş şu kapıları arkamdan kapatmayayım. Ben kapatayım ya. E avize. Herhangi bir etkileşim var mı buralarda? Bak yine o cami. Bu kim lan? Ben olabilir miyim? Bakışlar. Oğlum dur bakayım, bu nereye bakıyor böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. O ne lan? Dur bakayım. O ne oğlum? Ya Rabbel Alemin ya fesubhanallah ya. Puh, lanet gelsin size. <laughs> Burada bir şey var mı? Bakayım. Yok. Öbür odayı görüyorum ama giremiyorum şu an. Resimler. Yok. Bu. Aha. Kumanda. Sağlam gözüküyor. Aa, aldık. Televizyonu mu açacağız? Geçebilsem. He, şu kutu bize engel oluyor. Benim kıyafet. Oğlum bu ne lan? Ben nasıl bir şeyim lan? Aa. Açalım bakalım. O ne lan? Allah Allah. İzlemeli miyim? E oturup izleyelim hadi. Bismillah. Nasıl, nasıl bir ses çıkarıyorsun ya? Dur. Aa, kanal da değişiyor. Kanal değişiyor. O ne? Yok bir şey. Değiştirelim.
Wyoming today, making him the first to visit in preparation for the two thousand eight general election.
Haberler.
Republican
Yine bir şeyler. Allah'ım. O ne lan?
Ya Rabbel Alemin ya Resulallah ya. E bitti mi? Bu kadar mı? Kapı açıldı yine. Dererererere. Hocam. Hocam bak bir şey yapacaksanız peşin peşin yapın. Böyle oyun oynayarak olmuyor bak. Ben vaz mı geçsem ya? Bilemedim ki. Yani. Aa, yatak odası. Buyur yatak. Aha kapı. Aha diyor burada seni domaltıp sokacağım diyor kesin büyük ihtimalle. Yatak da hazır. Aha ne yapacaklarsa şimdi yapacaklar. İyi mi? Ne yapacaklarsa ona lan. Saat mi? dört otuz sekiz. Bu mu ötüyor? Bu ötüyor herhalde. Bilemedim. E ona lan. Üstüme atlarsan küfür ederim. Bak harbi diyorum küfür ederim. He? Ne oluyor? Aa gidiyor. Git, gitti. Yine bir şeyler oluyor. Bir sıkıntı mı var kardeş? Hayırdır? Hele bir gelin buraya. Şşş. Ananı avradını sikeyim sen orospu çocuğu. Hiç. Ya biliyorum illa illa bir şeyler yapacaklar ya. Bana lan. Aa fener atmışlar. İyi. Geleyim mi? Abi bu lazer gibi baksana şu fenere. Selamın aleyküm. Hocam bak vallahi bir derdim yok. Sadece ne olduğunu anlamaya çalışıp gideceğim. Bana bir zarar vermezseniz, he, rica ediyorum sizden. Tamam. Ona lan. Şş. Bu büyük ihtimalle benim üstüme atlayacak. He? Bak güm güm diye ses geliyor. Bakayım. Oğlum bak arkamı dönüyorum. Sakın üstüme atlama ha. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 buradan kaç. Oğlum bu da bu kadar yavaş yürüyor var ya. İyi orada duruyor demek. Bakayım. Bu açılıyor mu bu? Yok açılmıyor. Ağaçlara yine bizim bu ağzı açık.
Ay. Sen bu torbanın içine ne var? İnsanı kesip bu torbaya mı attınız? Ne yaptınız? O ne lan? Aa, bizim bu kıyafetmiş sadece. Maske öyle süs yapmışlar. Ha? Aa, ışık yanıp sönüyor. Çağırıyorlar. Yine çağırıyorlar. Anam bak biri vardı orada. Orada biri vardı. Bak ses geliyor güm güm. Biri takip mi ediyor lan? Oğlum çık şuradan. Çık buradan, burası çok kötü. Biri takip ediyor abi. Ayak sesi geliyor. Ayak sesi geliyor. Ayak sesi. Oo. Çık buradan. Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım abi. Bakmayacağım. Bana ne? Bana ne? Ay bismillahirrahmanirrahim. Şş lan. Şş. Ne oluyor lan? Haydi buyur. Işıkları da aldılar. Müzik. Rahatlatmaya mı çalışıyorsunuz hocam? Ah, yine kapıyı kapattılar. Ne oluyor burada işaret? Duvarda radyo, müzik. He? Ne demeye çalışıyorsunuz? Ha, radyoyu mu açayım? Al bunu da açtım. E, bir sürü radyo var burada. Her yer radyo kaynıyor. Bu zaten açık. Bu. Al açtım. Üç tane işte. Bir, iki, üç. Yok. Beğenmedin galiba. Ha, burada da var. Al bunu da açtım. Al bunu da açtım. E olmadı mı? Kapatayım mı yine? Al. Olmuyor mu hocam? Beğenmiyorsun sen de hiçbir şeyi. Tamam, bunu kapatıp şunu açsam. E, üç tane radyo var. Üç taneyi açtım işte. Yok, kabul etmiyor. Al şunu açayım o zaman. Allah Allah, bir şeyler oldu yine. Ekran gitti. Ne oluyor lan? Aha. Selamın aleyküm. Allah'ım ya Rabbim ya. Buradan bir şeyler var ama. Yine bir kapı mı açıldı lan? Bir saniye. Kapı sesi geldi. Kapı sesi geldi.
Yok, açılmıyor. Başka bir şey mi yapmamı istiyorsun? Hoşt. Aha. Bu düştü. Hocam salın beni de gideyim be. He? Bir salın beni de gideyim ya. Oho, kapı çalıyor. Oğlum az önce baktım. Bak az önce baktım. Hayatını kaydırırım senin, adam olun lan. He? Oğlum amacınız ne lan? Beni bir salın ya. Beni bir salın ya. Direkt diyorum bak, beni bir salın. Açılmıyor mu hocam? Of. Aha. Bir kafa var burada. Ya Rabbel alemin ya. Aha, sıkıştırdılar beni burada. Lan. Alo. Oğlum çıkamıyorum, gidemiyorum. Amacınız ne lan? Bak her tarafı kapatmışlar. He? Oğlum bir salın da gideyim. Bak yine aa böcek möcek dolaşıyor burada. Hayırdır? Bu böcekler nereden geldi? He? Ya Rabbi bir nefes sesi geliyor ama. Ananı sikeyim sen orospu çocuğu yani valla. Tüh. Piç. Of. Kudret. Alırım o kafanı duvarda sürterim, kıvılcım çıkar, haberin olsun ha. Kapı açıldı. Gel diyor, devam ke diyor. Allahu Ekber. Ya arkadaş. Her şu kapı sesinden korkuyorum. Bu ne lan? Aa. Aldık. Aldık onu. Burada da bir tane var. Ne yemişler? Bu ne? Aa, bunları buraya koyuyoruz. Yemek mi yiyeceğiniz? Bir analık yapmadığımız kalmıştı, o da oldu artık. Hadi bakalım. Gel bakayım sen. Seni nasıl alacağız? Aha. Bir dakika. E olmuyor. Bir dakika. Şu, aa. Tuş da uğraştıracak bizi ya. Evet. Ya arkadaş alacağım onu da bak bir tuş. Aha. Ha, hadi. Bir ayarlayabilirsem yakaladım seni. Seni de yakaladım oğlum. Gel bakayım sen de. Şuraya bir yere bir kuş sesi geldi. He? Kapıyı açabiliyor muyuz hocam?
Aha açıldı. Aa, selamın aleyküm. Var mı burada da yatak, köpek, penguen? Bu ne? Ha, o masaya koyduklarımız. Dur böyle şöyle yakınlaştıramıyor muyum? Nedir? O bizim en başta aldığımız en son şeye gidecek. Diğeri de tam karşısına. Ondan sonra bir tane koyun ve ördek bulacağız galiba. Koyun ve ördek diyor kendileri. Aha. Ördek. Ördeği bulduk. Ee, şimdi nasıl? Ördek burada, burada oturuyor ördek. Tamam, ördeği oturttuk. Koyunu karşıya oturtacağız. Sen buraya oturacaksın. Evet, buraya da bir tane daha bulduk mu? Otur. Ne oluyor lan? Zırto. Kafası gitti. Dur bakayım. Al. Alamıyor muyuz? Anahtarı almam lazım. Aa, alamıyorum. Ha, aldım. Aldım anahtarı. Ee, kapıyı mı açacağız? Ne yapacağız? Açalım. Yok anam, açılmıyor. İçeride ne var? Var. Aa. Bunu mu açacağız? Yok, yine açılmıyor. Bu olabilir. Aa, bu. Tamam, bu. Ee, bizim bu koyun mu? Ne işte, ne haltsa onu bulduk. Of. Vaz mı geçsem ya? Şimdi bunu koyacağım. Anam, o ne lan? Aa. Oğlum biz uzayda mıyız? Sadece yıldızlar var burada. Allah Allah. Neyse koyalım bakalım. Tamam mı hocam? Olmadı mı? Sıralamayı doğru koydum değil mi? Dur bir bakayım lan, yine bir kontrol edeyim. Şimdi bir bakalım. Tilki burada, koyun tam karşısında. Ananı sikeyim seni orospu çocuğu, bak bunu beklemiyordum ha. Bunu beklemiyordum. Şerefsiz, resme bakmaya gidiyordum lan. Oo. Bayılmışız. Bunlar hala burada. Of. Aha. El.
Höst höst. Oğlum bunlar her yere bir parça insan kesmişler manyaklar. İnsan kesmişler. Şuna bak, vücut parçaları. Allah Allah. Allah Allah. Aha bir el daha. Oo. Başka? Başka var mı? Ayının da kafası burada. Höst. Ne oluyor lan? Haydi buyur. Allahu Ekber. Kaçabiliyor muyuz? Oğlum yer ver. Sikecek, kesin sikecek bizi. Sakin, gelme, gelme. Gelme lan. Gelme, gelme. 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 Gidebiliyor muyum? Hocam ben gideyim. Hocam ben gideyim. Gideyim ben. Bana mı bakıyorsun hala? Allahu Ekber. Ben gideyim ya. Dur ben gideyim dur. Ya oğlum peşimden gelme. Şu tipe bak Allah'ım ya Rabbim. Şerefsiz. Gitti. Hadi buyur. Devam mı? Lan ne kadar korktum. Ulan düşünsene gece vakti harbiden öyle bir şey karşına çıkıyor. Anamızı ağlatırlar. Aa yine gitti bizim fener. Ya şu feneri almasa mıydınız? He? Bu ne? Bu ne lan? Cam. Alalım. Bak burada da bir tane var. Tamam alalım. Aa açılmıyor. Açılmıyor. Ne var burada? Gene bir şeyler var ama. Çıkış mı yoksa? Güneşi görüyorum. Şeref güneşi görüyorum. He? Aa, buranın ışığı da yandı. Az önce kapalıydı buranın ışığı. Oğlum yine mi? Bunlar ne acaba bir yere? Bak bir tane daha. Diş macunu. E... Ne oluyor? He, o kırık parçalar. Aynadır. Aa, böyle koyuyoruz. Koyuyoruz. Ona lan. Oğlum bize ne olmuş böyle? Aa. Biz kendimiz zaten yaratıkmışız. Onların bizden korkması lazım. Biz niye onlardan korkuyoruz? Aa bitti. Evet. Manasını anlayamadığım bir şekilde bu şekilde bir oyunda arkadaşlar. Korkuttu mu? Korkuttu. Bir konusu var mı? Anlayamadım. Bir yerlere pıstık. Meğerse yaratık bizmişiz. Biz onları korkutmamız gerekirken onlar bizi korkuttu. Videoya bir beğeni atarsanız mutlu olurum dostlar. Görüşmek üzere.